Hayal edin, tanrıların arasında bir figür. Bir gün kahkahalarıyla eğlence yaratıyor, ertesi gün ihanetiyle kıyameti getiriyor. Ne tam bir dost ne de gerçek bir düşman. O sadece Loki. Düzenin düşmanı, kaosun müttefiki. Arkadaşlar, bu videoları hazırlamak gerçekten çok emek istiyor. Ama beğeni ve yorum olmadığında YouTube videoyu daha az kişiye gösteriyor. Yani desteğiniz olmazsa kanal büyüyemiyor. Sizden ricam basit. Videoyu beğenin ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Her beğeni, her yorum bu kanalın daha çok kişiye ulaşmasını sağlıyor. Gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi gelin tanrıların en büyük düzenbazının karanlık hikayesine birlikte bakalım. Norse mitolojisinde Loki sınırların ötesinde bir varlıktır. Ne tamamen bir tanrı ne de sıradan bir dev. Şekil değiştirebilir, zekasıyla herkesi kandırabilir. Bazen Thor'un dostu, bazen düşmanı. Bazen tanrılara zafer kazandıran, bazen felaket getiren. Loki, tanımların dışına taşan bir güçtür. Loki'nin hikayeleri sadece kaos ve ihanetle dolu değildir. Bazen onun oyunları tanrıların en büyük hazinelerine dönüşür. Bir gün Thor'un karısı Sif'in altın saçlarını keser. Tanrılar öfkeyle üzerine yürür ama Loki cezadan kurtulmak için cücelere gider. Ve işte orada mitolojinin en büyük eserleri yaratılır. Thor'un çekici Mjolnir, Odin'in mızrağı Gungnir, Freyr'in altın domuzu Gullinbursti. Tanrıların en güçlü silahları Loki'nin zorunlu bir oyunundan doğar. İşte Loki böyle bir varlıktır. Bir gün büyük hediyeler kazandırır, ertesi gün yıkım getirir. Onu tanımlamak zordur. Çünkü Loki'nin gerçek sadakati sadece kendisine aittir. Tanrıların en sevdiği figür, ışığın ve iyiliğin sembolü Baldr. Bir gün ölümünü gördüğü karanlık rüyalarla sarsılır. Korkuya kapılan annesi Frigg, tüm canlılardan ve cansızlardan söz alır. Baldr'a asla zarar vermeyeceksiniz. Taştan toprağa, ateşten suya kadar herkes söz verir. Artık Baldr dokunulmazdır. Ve tanrılar bu dokunulmazlığı oyun haline getirir. Ona mızraklar, oklar, baltalar fırlatırlar. Ama hiçbiri Baldr'a zarar vermez. Kahkahalar göğe yükselir. Fakat Loki boşluğu bulur. Bir şeyden söz alınmamıştır. Küçük, önemsiz görülen ökse otu. Loki bu zayıflığı silaha dönüştürür. Bir dal koparır ve Baldr'ın kör kardeşi Hodr'a yaklaşır. Oyun oynuyormuş gibi fısıldar. Kardeşine sen de katıl. At şu oku.
Hodur, Loki'nin verdiği ökse otu sapını fırlatır ve hiç kimsenin beklemediği şekilde sap Baldr'ın kalbine girer. Tanrıların kahkahaları bir anda çığlığa dönüşür. Işığın sembolü düşmüştür ve tanrıların en sevdiğini yok eden kişi artık bellidir. Loki bu an mitolojide bir dönüm noktasıdır. Çünkü Baldr'ın ölümüyle birlikte tanrıların güveni yıkılır ve Ragnarök'ün ilk kıvılcımı yanmaya başlar. Artık Loki için geri dönüş yoktur. Tanrılar intikamını alır. Onu bir kayaya zincirler, üzerine zehir damlatan bir yılan yerleştirirler. Eşi Sigyn elinde bir kapla zehri toplamaya çalışır. Ama her boşaltışında birkaç damla Loki'nin yüzüne düşer. Acı çığlıkları yeri sarsar. İnsanların hissettiği depremler işte bu çığlıkların yankısıdır denir. Ama hikaye burada bitmez. Çünkü Loki'nin kaderi Ragnarök'te yeni tanrıların son savaşında tamamlanacaktır. O gün zincirlerinden kurtulacak, devlerle birleşecek ve eski dostlarına karşı savaşacaktır. Oğlu Fenrir güneşi yutacak, dünya karanlığa gömülecek. Ve Loki, tanrıların düşmanı olarak kendi sonunu da getirecektir. Loki, bir kahkaha ile düzeni bozan, bir ihanet ile evrenin sonunu başlatan düzenbaz. Onun hikayesi bize şunu hatırlatıyor: Kaos olmadan değişim olmaz. Peki sizce Loki gerçekten kötü müydü? Yoksa sadece kaçınılmaz olanı hızlandıran bir güç mü? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki bölümde Ragnarök'te tanrıların karşısına çıkan diğer devasa güçleri keşfedeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.